Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü şarkıcı Özcan Deniz'in oğlu Kuzey altı yaşına girdi. Özcan Deniz oğlunun doğum gününü evinde ailecek birlikte kutladı. Eşi Samar Dadgar'la minik Kuzey'e doğum günü sürprizi yapan sanatçı mutlu pozlar vermeyi unutmadı. Kuzey'i doğum gününde dostlar ve arkadaşları da yalnız bırakmadı. Çocukların keyifli halleri göz doldurdu. Kuzey'in biraz daha büyüdüğü görüldü. elli iki yaşındaki şarkıcı Özcan Deniz yedi yıl önce Feyza Aktan ile nikah masasına oturmuş, iki bin on sekizde biricik oğlu Kuzey'i kucağına almıştı. Lakin iki bin on dokuzda Feyza Aktan'dan olaylı şekilde boşanarak yollarını ayırdı. Özcan Deniz iki bin yirmi üçte İranlı modacı Samar Dadgar ile hayatını birleştirdi. Başından üç evlilik geçen sanatçı mutluluğunu üçüncü eşi Samar Dadgar'da buldu. Evladına çok düşkün olan Özcan Deniz, oğlu Kuzey ile sık sık buluşup birlikte vakit geçirmeyi asla ihmal etmez. Biz de kendilerini takdir ediyoruz. Kuzey'in de doğum gününü kutluyoruz. Nice sağlıklı güzel yaşlara. Allah hepimizin evlatlarını korusun. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.